Merhaba arkadaşlar, Efe ile Minecraft oynuyoruz'un altıncı bölümüne hoş geldiniz. Ee, fark ettiniz mi bilmem ama texture pack kullanmıyorum. Evet, demirin gerçek görüntüsü budur arkadaşlar. Ee, işte daha açık gördüğünüz gibi. Ve gecem oluyor. Evet. Neyse ben giderim eve. Bak şu alttaki şey. Arkadaşlar videoyu çekmeden önce çok talihsiz bir olay yaşadım. Minecraft hata verdi. Hem de bir kere değil. Bir on on beş kere hata verdi. O yüzden biraz e, sıkıntılıyım. Oh. Her neyse bir şey olmaz. Of. İşte ama bundan olur. Bir tane yukarısı, yukarı boş. Aman. Bak kastığı için de şey yapamıyorum ha. Ee, nerede? Çıkışa geldik. Ev buradaydı değil mi? Arkadaşlar ben ev sol tarafta kalıyor ve kasıyor. Şuradan atlamam gerekiyor. Ben eve gideyim. Sonra gene geri döneceğim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, geri geldim. Evimdeydim. Yattım hatta. Ee, şurası ne diye soracaksınız. Biliyorum. Ee, buralarda creeper'lar patladı iki tane arkadaşlar. Benim ma-, e, klavyem takılıyor arkadaşlar, tuşları. E, takılıyor dediğim basılı kalmıyor. Çekiyorum ama oyunda takılı kalıyor. Başka hiçbir oyunda takılı da kalmıyor. Ya oyunda olan bir şey galiba. Benim pek bilgim yok. beş tane demir topladık arkadaşlar. Onları ısıtalım. Arkadaşlar e, işte texture pack kullanmıyorum. Daha çok kastırıyor. Zaten kasıyor. beş altı F P S oynuyorum. Ama normaldeyken bu otuz F P S'ye çıkıyor arkadaşlar. Ağaçların arasında gene kayboluyor.
Yani F P S düşüyor. Arkadaşlar, e, önümüzdeki bölüm ev yapacağım. Ama siz bu evin yapımını göremeyeceksiniz. Ha, e, şey, evin yapımını göremeyeceksiniz çünkü hem çok kasıyor hem de benim sınırım on dakika, video çekme sınırım. Bu on dakikanın dışına kesinlikle çıkar. Ben iki katlı ya da iki üç odalı bir ev yapacağım. Ama iç tasarımını size göstereceğim ve öyle bir video çekeceğim. Sadece o şey özel. Arkadaşlar, o, aa, Creeper şu varlık arkadaşlar. Evimin yanında patlayan varlık. Ne? Easy'de de oynuyorum ama şey, nedense hemencik patlıyor. Bakayım easy dışında mıyım? Kolaydayım. Bir de ben şunu şey yapayım ya. İngilizce yapayım. Ee, şurada. Ne? Aha. Ee, tamam. Bir dakika arkadaşlar. Bir şey diyeceğim. Videoyu kapatmayacağım ama kaç dakika kaldığına bakayım. dört dakika beş saniye. Yeter. Option. Ee, tamam. Video setting. Short. Fast. Tamam. Biraz daha F P S'si yükseldi gibi geldi bana. Buralar ne iş? Bir dakika arkadaşlar. Ee, hadi böyle kalsın. De bunun yanları şeydi ya. Aman neyse. Ee, arkadaşlar şu gördüğünüz yaratık örümcek. Sabahları zarar vermiyor ama akşamlarda sizi öldüresiye dövüyor. Ha evet arkadaşlar. Ee, moblardan yani yaratıklardan ve e, hayvanlardan çıkan itemleri söyleyeyim size. O nasıl havada duruyor? Şurada iskelet var. Ha, short'tayım ya. Az, biraz daha az kasıyor aslında. Ama biraz uzaklaştırayım arkadaşlar. Bu video için çok kötü oldu. Hı, yanlış. Seni far. Hayatta yapmayacağım bir şey. Normal olabilir ama.
Da neden yüklenmedi bu dünya? Evet, her neyse arkadaşlar, ben gene de söyleyeyim ne söyleyeceksem. İskeletlerden, ok atan iskeletlerden ok ve kemik düşüyor. Bazen sadece kemik, bazılarında da sadece ok düşebiliyor. Ee, bazen de çok nadir yirmi tane iskeletten sadece birinde düşüyor. Ya daha fazla iskeletten de düşebilir ama ee, şey ok, pardon yay. Benim şu elimde gördüğünüz şey düşüyor arkadaşlar. Benim öyle. Ee, tamam. Bu düşüyor arkadaşlar ama bunun canı da mesela çok attıysa size ya da başkalarıyla da çok savaştıysa bunun canı neredeyse bitmek üzere gibi bir şey oluyor. Yani o yüzden bir on yirmi atışlık kalıyor en fazla. Örümcekten örümcek gözü ve ip düşüyor. İp benim elimde gördüğünüz yayın yapımı, yün yapımı, dört tane ipten yün yapımı, bu ok üç tane ipten yapılıyor. Ve e, bir yo başka ne yapılıyordu? Olta yapılıyor arkadaşlar. Olta için iki tane gerekiyor. E, alttan gene sesler geliyor, belki duyabiliyorsunuzdur. Zombi var. Zombiden Rotten Flesh düşüyor arkadaşlar. Bir de Nether'daki, yani oyunun cehennemindeki zombi pigmenler var. Domuz adamlar var. Onlardan da açlıktan gidiyor canım arkadaşlar. Onlardan da ee, şey Rotten Flesh, e, bana o patates nereden geldi? Rotten Flesh, e, bazen pişmiş domuz eti, bazen de altın parçası düşebiliyor. Gazlar var. Onlara en son geçeyim arkadaşlar. Biraz kaç dakika kaldığına bakayım. Gene zaman süre kısıtlama sorunumuz olmasın. Evet arkadaşlar. Ee, sekiz dakika on saniye. Hemen bir tane daha anlatayım, geçeyim. Ne kaldı? Creeper kaldı. Creeper'lardan arkadaşlar patlamadan öldürebilirsiniz. Barut çıkıyor. E, zombi pigmenleri anlattım. Gene oyunun cehenneminde şey var arkadaşlar. Ghast diye bir yaratık var. Onu öldürebilirsiniz. İçinden yine barut düşüyor ama çok zor öldürme. Ya öldürmesi kolay da item alması çok zor. Ve bir tane daha söyleyeyim arkadaşlar. Blaze. Blaze'den e, Blaze e, bir tane alev, Türkçesi alev çubuk ama e, İngilizcesini bilmiyorum arkadaşlar. O düşüyor işte. E, yine Nether'da Wither Skeleton var. Ondan da e, Wither Skeleton kafası ve kemik düşüyor arkadaşlar. Bu kadar. Beni izlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar.